Swara beni dinle.
Kapa çeneni Lakşya. Peşimden gelmene gerek yok.
Çok şükür. Kapa çeneni demen konuşmamandan daha iyi.
Sana kapa çeneni dedim. Ne biçim bir insansın sen? Abinin isteğini yerine getirmek için bir kızla evlenmen sence normal mi? Benim kardeşim de bir insan Lakşya. Marketten alıp mutlu olması için abine verebileceğin bir hediye değil. Böyle bir şey senin kız kardeşinin başına gelseydi sen ne yapardın?
Swara, bu çok karmaşık bir şey.
Bunların hepsi senin yüzünden Bay Lakşya Maheshwari.
Swara, bunları bilerek yaptığımı mı sanıyorsun?
Evet. Yoksa sessiz kalmak yerine gider hatanı düzeltirdin.
Swara, başka çıkar yolum yoktu. Sanskar abim aşağı atlamaya çalıştı. Aklının yerinde olmadığını biliyorsun.
Evet, seninki yerinde Lakşya. Bir yanda kardeşim seninle bir gelecek düşünüyor. Ama sen sadece abini düşünüyorsun. Biliyor musun? Sen hayatımda tanıdığım en bencil insansın.
Herkes beni hatalı görüyor. Yengem Sanskar mutlu olsun istiyor. Annem yengem mutlu olsun istiyor. Sen Ragini mutlu olsun istiyorsun. Ya ben? Benim mutlu olup olmamam kimsenin umrunda bile değil. Herkes kendini düşünüyor. Ama ben bencil oldum. Peki, bütün bu sorunlar benim yüzümdense eğer, o zaman giderim.
Yeter Lakşya, yeter. Kendini düşünerek mi beni tehdit ediyorsun? Ama şunu çok iyi anla. Tehditlerin beni asla etkileyemez.
Swara, ben tehdit etmiyorum. Gitmeden önce bana bir iyilik yap sadece. Gözlerimi kapatmadan önce bir kere yüzünü göreyim. Bir kere olsun bana bak.
Lakşya kes!
Bakmaya devam et.
Lakşya bir delilik yapma! Lakşya çekil!
Delirdin mi sen?
Evet, senin için.
Ya sana bir şey olsaydı Lakşya?
O zaman bu dünyadan sadece senin yüzün benimle gelirdi.
Neden yapıyorsun bunları? Neden yapıyorsun?
Swara, tüm dünyanın benden nefret etmesi umurumda bile olmaz. Ama senin nefret etmene dayanamıyorum işte. Sevdiğim beni anlamazken yaşamının ne anlamı var ki? Hayatta kalmak için inancına ihtiyacım var. Yoksa böyle ölüp giderim. Swara lütfen. Lütfen söz ver. Ne olursa olsun sen beni yanlış anlama. Lütfen Swara. Söz ver. Swara lütfen.
Lakşya, Swara, siz burada ne yapıyorsunuz? Kızım üstün kum olmuş. Nasıl oldu bu? Neler oluyor?
Teyze, sana bir şey söylemeliyim.
Söyle.
O gün Ragini'yi kabul ettim çünkü Sanskar abim bileğini kesecekti. Babaanne Ragini'nin gelmesine izin vermiyordu. Kabul etmesi için bundan başka çarem kalmamıştı. O sırada Sanskar abimin hayatını kurtarmak için yaptım. Bu yüzden yalan söyledim.
Nasıl böyle büyük bir yalan söylersin?
Teyze, büyük bir hata yapmış olduğumu biliyorum. Ama eğer Ragini ile nişanlanırsam bu günah olur.
Kızım hazırlandı ve seni bekliyor orada. Ne kadar mutlu. Ben onu nazarlardan korudum. Herkesi hep mutlu ediyor. Tanrım, ona ne diyeceğim şimdi? Lakşya, neden Ragini ile evlenmek istemiyorsun? O çok iyi bir kız. Gerçekten seni çok mutlu eder oğlum. Ben sana garanti verebilirim. Ondan daha terbiyeli bir kız bulamazsın. Gerçekten. Lütfen. Bir dakika. Yoksa başkası mı var? Senin hayatında başkası mı var? Şona sen bunu biliyor muydun? O zaman neden bana söylemedin?
Anne, anne zaman kaybetmemeliyiz. Nişanı ne yapacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Hemen Ragini'yi durdurmak zorundayız. Bir daha onun üzüldüğünü görmek istemem. Lütfen bir şey düşün.
Ne yapayım? Her şey bir anda oldu.
Teyze, beni dinle.
Şekar.
Mişti neredesin? Swara da ne zamandır ortada yok.
Şekar ben Swara ile birlikte önemli bir şey almaya çıktım. Hemen dönerim.
Mişti kızın nişanlanıyor. Ama sen yoksun.
Ben 5 dakikaya oradayım.
Hadi. Eve gitmemiz gerek.
Hayır. Ben gelmiyorum. Ben bu nişanı yapamam.
Ne demek gelmeyeceksin? Bu nişandan böyle kaçamazsın. Gerçeklerle yüzleşmelisin.
Gerçeklerle yüzleşecek cesaret olsaydı yalan söylemezdi.
Yalan söylemek benim de hoşuma gitmiyor. Yalan söyleyerek hata yaptığımı biliyorum. Ama kötü bir amacım yoktu. Swara, bari sen beni anlamaya çalış lütfen.
Neden Ragini'nin duygularını düşünmezken seni anlayayım ki? Hadi Lakşya, artık bu bencilliği bırakmalısın. Tam bir ahmak olduğun için herkesin hayatı ve duygularıyla oynadın. Ve hala kendini düşünüyorsun. Bu nişandan kaçarak Ragini'yi hayatından uzak tutamazsın. Sanskar ne olacak? Bunu Sanskar için yaptığını söylemiştin.
Yeter, yeter. Şu tartışmayı kesip benimle eve gelin hemen. Hem de hemen geliyorsunuz. Hadi yürü.
Ne? Ragini ile evlenmek istemiyor musun?
Evet anne. Yengemle sana daha önce anlatmaya çalışmıştım ama olanlar, bütün bu olanlar.
Bak, dinle beni. Eğer Ragini'nin sorumluluğunu üstüne alamayacağından korkuyorsan merak etme oğlum, biz varız, tamam mı?
Korktuğum şey o değil. Sorumluluk almak istiyorum. Evlenmek istiyorum. Ama evlenmek istediğim Ragini değil. Swara, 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 Swara. Anne, Swara ile evlenmek istiyorum. Anne, ben Swara'yı seviyorum. Ben Swara'yı seviyorum. Onunla olmak istiyorum. Onunla olmak istiyorum. Sana söylemiştim. Ben eşimle arkadaş da olmak istiyorum. Eşimde istediğim şeyler hepsi onda var anne. O...
Sen Swara'yla mı evlenmek istiyorsun? Sen ne dediğinin farkında mısın? Ne sanıyorsun? Evlilik bir oyun mu ha? Çocuk musun sen? Bir oyuncakla oynamaktan sıkılınca diğerine geçer gibi.
Kendin söylemiştin. Önce Ragini ile evlenmek istedin. Şimdi Swara'yla.
Anne, bunu söylememin sebebi Sanskar abimin hayatını kurtarmak için başka çaremin kalmamasıydı.
Bunu nasıl yapabildin Lakshya? Bu ne sorumsuzca bir anlayış. Birini kurtarmak için başkasının hayatıyla oynadın. Ne sanıyorsun? O kız insan değil mi? Bir kalbi yok mu onun? Acı hissetmiyor mu? Beni iyi dinle. Baban Ragini ile evlenmene onay verdiği anda evleneceksin. Swara'yla asla evlenemezsin, evlenemezsin, evlenemezsin. Benim kararım budur. Ben Ragini'nin kalbini kırmana izin vermeyeceğim. Kırmana izin vermeyeceğim. Swara'yla da asla evlenemezsin. Swara'yla da asla evlenemezsin. Anladın mı beni?
Anne, senin beni anlayacağını sanıyordum. Swara'yla benim evlenmem Tanrı'nın isteğidir. Anne, ben Swara'yla evleneceğim. Ben Swara'yla evleneceğim. Ben Swara'yla evleneceğim. Hayatıma sadece o girebilir. Başkası değil, başkası değil, başkası değil, başkası değil. Başkası değil, başkası değil, başkası değil, başkası değil.
Ne oldu? Bir şey öğrenebildin mi?
Sanırım Şarmişta gerçekten bayıldı.
Hayır anne. Geldiği zaman gayet iyiydi. Tam nişan takılacağı sırada da iyiydi. Ama Lakshya ve Swara, onların yüzü asıktı. Lakshya beni büyük annesi sanarak birini sevdiğinden bahsetmişti.
Ne demişti?
Lakshya Ragini'yi değil, başka birini seviyor. Ben de bu yüzden nişanlanmalarını istedim. Sevdiğini asla elde edemesin diye.
Ne diyorsun sen? Lakşya kimi seviyor?
Swara'yı, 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 Swara'yı.
Swara mı?
Nişan hazırlığı sırasında ortadan kaybolmuşlardı. Döndükleri zaman Şarmişta bayıldı. Hayır anne. Bir şeyler ters gidiyor. Bilerek bu nişanı durdurmak istedi.
Ne yapacağız peki?
Sen merak etme anne, bu nişan mutlaka yapılacak. Lakşya ve Swara'yı sonsuza dek ayrı tutacağım. Hem inşallah arkadaşıma söz verdim.
Bay Şeker, Bayan Şarmişta nerede? Yenge Lakşya nerede? Onu göremedim.
Dışarı çıkmışlar. Bir şeyler almaya gelirler.
Bir şey almaya gitmişmiş. Yalancı. Bence bu ana kız Lakşya'nın fikrini değiştirmeye çalışıyorlar.
Babaanne.
Sen demiştin, anne benim annem. Ben de onun elinden tutup aşağı indirdim.
Bugün içimde bir his var Sujata. Oğlumuz Sanskar geri dönüyor işte.
Hayır. Ben bu nişanı yapamam. Ben bu nişanı yapamam. Ben bu nişanı yapamam.
Bayan Şarmişta, nereye gittiniz? Herkes sizi aradı.
Size bir şey söylemeliyim.
Hemen nişanlanın. Hemen nişanlanın.
Teyze, ben nasıl?
Merak etme, ben hallederim.
Lakşya, nereye gittin oğlum? Ragini ne zamandır seni bekliyor. Git, hemen nişan için hazırlan oğlum.
Bayan Sujata,
Uttara, hazırlıklar tamam mı?
Mişti, nereye kayboldun? İnsanlar seni sorup duruyorlardı.
seninle çok önemli bir şey konuşmalıyım. Benimle gel.
Önce bana nereye gittiğini söyle. Dünürlerimiz için bir şey getirmeye gittiysen annem zaten...
Şekar, beni dinle.
Kızlarımıza baksana. Ne güzel görünüyorlar değil mi? Ne kadar da mutlular.
Şekar, lütfen. Lütfen beni dinle. Az önce Lakşya ile konuştum ve...
Ne oldu Mişti? Yoksa yine fikrini mi değiştirdi?
Şekar! Sözümü kesmeden dinle lütfen. Lakşya bu nişanı...
Şekar! Şekar! Burada ne yapıyorsun? Lakşya da geldi. Nişan törenine başlamalıyız. Ve bu nedir? Köşelerde fısır fısır konuşmak hoş mu?
Önemli bir konuda konuşuyorduk anne.
Bayan Parvati, gelin törene başlayalım.
Bayan Annapurna, geliyorum. Hemen geliyorum. Bakın. Her ne konuşacaksınız törenden sonra konuşun. Tamam mı? Ve sen, torunum uzun yıllar sonra yine mutlu olacak bir şey buldu. Zaten sen benim oğlumu elimden aldın. Sakın torunumun mutluluğuna engel olma. Anladın mı? Gel Şeker.
Bunları Ragini'nin iyiliği için yapıyorum ben anne. Bu nişan olursa kızımız asla mutlu olamayacak.
Baksana, pedere töreni ne zaman yapabileceğimizi sordun mu?
Evet. Evet, 10 dakika sonra yapabilirmişiz. Uğurlu saat o zamanmış, tamam mı?
Aa, olamaz yenge. Hindistan cevizini unutmuşum. Hemen getireyim.
Gel kızım, biz de yüzüklere bakalım.
Anne, Lakşya'nın yüzüğü nerede?
Burada olmalı. Bakın.
Şekar.
Şekar, buraya gelsene. Yüzüğü bulamıyorlar.
Çabuk bulun. Uğurlu saat geçiyor. Çabuk bulun.
O gün Ragini'yi kabul ettim çünkü Sanskar abim bileğini kesecekti. Ben bu nişanı yapamam.
Anne bir şey yap. Bu nişan olmamalı.
Tamam, yapacağım. Yapacağım.
Yenge, bu Hindistan cevizi ve bu da yüzük.
Al.
Lütfen beni affet Tanrım ama başka seçeneğim yok.
Anne! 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 Anne!
Teyze.
Anne ne oldu?
Meşti.
Bayan Şarmişta. Biri su getirsin.
Biri doktor çağırsın lütfen hadi.
Tamam amca.
Kaldırın onu.